Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gene bir PUBG Mobile çekiyoruz. Diğer videoda kütüphanede iki tane Thompson vermişti. O bug'dan olmuş arkadaşlar. Şimdi arena eğitimi oynuyoruz. Kütüphane değil.
Sana şey soracağım. O midem bulanıyor, bir şey oluyor.
Başlıyoruz evet.
Kendi derdini anlatıyorsun. Hayır efendim, ben sadece böyle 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 bana bu lazım, şu lazım.
İnşallah bu kez kayıt çabuk bitmez. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın.
Şuraya bak, virüs milleti mahvetti.
Bakalım. Bir tane görev vardı. M249'la 3 adam öldür de bir tane kaldı. Onu yapmam lazım. İnşallah bu videoda yaparım. M762 ve M24. Tamam. Dur şu eklentilerin olsa nasıl olsa ölünce gidecek ya. Atmamıza gerek yok. Yüzümü biliyorsunuz, o yüzden yüzümü göstermiyorum.
Sebep olursa olsun diyor.
Yorumlara yazın isterseniz gene yüzümü gösterebilirim. Diğer videoyu izleyemeyenler için.
Alsın diye şey yapıyor. Almanya'da sen yurt dışından çık yeter ki Almanya'da. Aynen. Ne olursa olsun diyor.
Bir tane adam vurdum, vurabildim şu anda. Adam nerede ya? Ha, gördüm.
Bilmiyorum ki sen oluyorlar davranış.
Adam arkamda ama ben ona odaklandım ya. Yanlış yaptım. Şu sesi kapatalım. Unutmuşuz onu. Ya. Ya. Öl artık ya.
Burası da
Bin kere vurdum. Aa, ölmedi adam. Ha, arkadan vurmuşlar. Aslında o vuramazdı yani. Çünkü canı sıfırdı onun. Şimdi bak bana. Bana bak.
10 tane
Bak şimdi de bakmıyor ha. Sinirlendim.
böyle
3 numara çıkmış. İyi.
bir de şey otomatik
Ölünce bomba atacağım bana. Aa!
gıcık bir şey.
Ya maçtan çıkmak istemiyorum. Kendim patlatacaktım makas. Bay bay. Aa, ölmedi. Yanına atmamışım tam.
Benim böyle
Yeter. 2 kill ne ya? Adamlar 5 kill. Bizim leşimize bak ya. Aslında güzel oynuyorum da. Böyle daha yeni çektiğimiz için heyecanlanıyorum, birazcık oynayamıyorum.
Ayrı
Ya da kolsuzluk mu desek buna? Bu da burada şey gitmiş diyecektim ki yok, bu AFK değil. Hadi ama artık bir üçüncü kill sanki proluk ya. Bir üçüncü kill alacağız sadece. Hadi. Sonunda bir 3 kill. Aa. O da AFK herhalde. Dur onu öldüreceğim. Ya AFK değilmiş o. Gitti. Sana bir M24. Ya çalmayın artık ya.
Burnuma niye sokuyor buraya kadar manyak mı?
Gel buraya. Uzili çok tehlikeli bak dedim.
Ya dördüncü kiralayayım, video bitecek ya. Video bitireceğim arkadaşlar çünkü kayıt çok çabuk, çabuk bitiyor. Diğer videoda söz 8 dakika falan yapacağım. Maç bitene kadar yani. Son 5 kill. Hadi 5 kill aldım bence şu anda. Aldım. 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 Hadi ne olur ne olur ne olur, canım çok az. Hadi bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup ve like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.